Merhaba, ben Ürün Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Derya Erdem. Bu videoda kalite kontrol modülünde muayene tanımlama, kalite kontrol seviyeleri ve kalite kontrol miktar kodları ekranlarından bahsedeceğim. Muayene tanımlama ekranında ürünlere kalite ölçümleri uygulanırken ürün kümesi içinden kaç tane örneklem kümesi seçilecek ve bu örneklem kümelerinin kaçar tanesine kalite kontrolü yapılacağı belirlenir. Örneğin yüz birimlik ürün tedarikçiden satın alındığında bu yüz birimlik ürünü kaçar kaçar parçalayıp örneklem alınıp bu örneklemler içinden de kaçar numune alınıp kontrol edileceği belirlenir. Bu ekranda muayene aralık tanımlama sekmesinin gelmesi parametriktir. Genelde de bu şekilde bir kullanım vardır. Kalite kontrol parametrelerinde kalite kontrol numune aralıkları tanımlama parametresine bağlıdır. Muayene kayıtları sekmesinde muayene kodu ve e, muayene adı alanlarında tanımlanan muayeneye ait muayene kodu ve açıklama bilgisi girilir. Örnekler hurda parametresi, kalite kontrole tabi tutulan örneklerin hurda olarak kabul edilmesi istenirse işaretlenir. Örneğin üretime çekme, koparma gibi yapılan testler sonucu alınan numuneler hurdaya dönüştüğü için ve bir daha kullanılamayacağı için bu tarz durumlarda bu parametre işaretlenebilir. Ancak görsel olarak yapılan testlerde e, bu parametre çok anlamlı olmayabilir. Sıfır hata politikası uygulansın parametresi ise bir tane bile kalite kontrol hareketlerinde red olması durumunda belgenin tamamı red olarak kabul edilmektedir. Hassas üretim veya kalite testlerinde bu tarz sıfır hata politikası kullanılabilir. Metot açıklama kısmında ise muayene tanımına ait varsa detaylı bilgiler girilir. Muayene aralık tanımlama sekmesine geldiğimiz zaman serbest veri girişi ve I S O standardı olmak üzere iki tane seçenek gelir. Serbest veri girişi seçildiğinde kullanıcı kendi kalite kontrol seviyelerini, miktar kodlarını, başlangıç ve bitiş değerlerini, örneklem oranı, numune sayısı, kabul ret miktarlarını teker teker girmelidir. I S O standardı seçildiği zaman ise I S O standartlarına göre seviyelerine, parti büyüklüklerine, kabul edilebilir hata oranlarına göre düzenlenmiş tablo değerleri program içerisine gömülmüştür. Ekran üzerinden seçilen standart tipi, seviye kodu ve hata payına göre E, grid program tarafından otomatik olarak doldurulmaktadır ve normal standart literatürde hazırlanmış tablolara göre e, bu bilgiler oluşmaktadır. E, standart tipi, seviye kodu ve hata payı seçildikten sonra Tab ile ilerlendiği zaman ekrana tanımlı muayene aralık bilgisi silinecek ve seçtiğiniz standarda göre yeniden oluşturulacaktır. Emin misiniz şeklinde bir uyarı ekranı gelir. Evet dediğimiz takdirde grid verilen kriterlere uygun olarak e, ilgili e, bilgilerle dolmaktadır. Bu ekrandaki seviye kodları, standart tipleri ve miktar kodları nereden besleniyor ona bakacak olursak eğer, şöyle açayım. E, bu alanlar aslında kalite kontrol seviyeleri ve kalite kontrol miktar kodları ekranlarından beslenmektedir. Bu kalite kontrol e, seviyeleri ekranına baktığımız zaman bu I S O iki bin sekiz yüz elli dokuz standartında üç farklı muayene seviyesi belirlenmiştir. İşte indirgenmiş yani reduced seviye, normal ve sıkı yani tight dediğimiz seviyeler, bir de S bir, S iki, S üç, S dört olmak üzere e, dört farklı özel seviye belirlenmiştir. Bu tanımlar da program tarafından otomatik olarak getirilir aslında. E, seviye kodu iki yani normal seviye herhangi bir özel durum olmadığında ve genellikle piyasada kullanılan bir seviyedir. Seviye kodu bir, reduce yani indirgenmiş seviye ise parti büyüklük aralıkları daha geniş ama içerisinden seçilen numune sayıları daha az olduğu durumlarda kullanılabilir. Belli dönemlerde yapılan kontrollerde belli oranda hatasızlık durumu aranıyorsa bu durumda kullanılabilir. Seviye kodu üç yani sıkı yani tight seviye dediğimizde de parti büyüklük aralıkları daha dar ama içerisinde seçilen numune sayıları daha fazla olduğu durumlarda kullanılabilir. Örneğin daha hassas kalite kontrolünün yapılması gereken sektörlerde, örneğin ilaç sektöründe, e, bu tarz, e, seviyeler kullanılabilir. E, kalite kontrol miktar kodlarına baktığımızda ise bu sistem üzerinde kalite kontrol seviye ve miktar kodlarına göre başlangıç ve bitiş verileri otomatik olarak gene program tarafından oluşturulmaktadır. Ee, örneğin, e, A miktar kodu normal seviyede iki ile sekiz arasındaki bir parti büyüklüğünü ifade ederken, e, indirgenmiş seviyede ise iki ila on beş arasındaki parti büyüklüğünü ifade eder şeklinde yorumluyoruz. Ya da B miktar kodumuz normal seviyede dokuz ila on beş arasındaki parti büyüklüğünü ifade ederken, e, indirgenmiş seviyede şöyle on altı ile yirmi beş arasındaki parti büyüklüğünü, işte sıkı seviyeye baktığımız zaman ise iki ila sekiz arasındaki parti büyüklüğünü ifade eder şeklinde bunları yorumlayabiliyoruz. Örneğin tekrardan, e, muayene tanımlarına dönecek olursak, Diyelim ki tedarikçiden bin adetlik bir alüminyum tüp alımı için, yani binlik bir parti büyüklüğünü düşündüğümüzde yüzde bir hata oranına ve normal seviyede bir kalite kontrol yapacağımızı düşündüğümüzde örnek bin adet için bini içeren miktar e, aralık kodu satırını öncelikle bulmamız gerekiyor. Bakın şurada bu şekilde. Sonra bu seçime göre binlik parti için sabit miktarı bir olduğu için birerlik toplam seksen adet e, ürün seçilecek ve bu seksen adet ürüne kalite kontrol testleri gerçekleştirilecek ve bu testler sonucunda da belgenin ve belgenin kabul ve reddedilmesi şartı için kabul miktarı iki ve red miktarı üç olarak belirlenmiş şeklinde görülmektedir. Bu tanıma göre de bu seksen adet ürün için yapılan kalite kontrol testlerinde bir ya da iki tane ürün kalite kontrol sonucunda reddedildiğinde belge aslında kabul edilmekte. üç veya daha fazla ürün için bir kalite kontrol sonucu reddedilmişse eğer belge reddedilmektedir anlamına gelmektedir aslında. Dinlediğiniz için teşekkürler.